Nilüfer benim yaşadığım, çocuklarımın doğduğu, büyüdüğü, bütün aile fertlerimin olduğu, aynı zamanda 2009-2014 tarihleri arasında belediye meclis üyesi olarak görev yaptığım, komisyonlarında görev aldığım, kente dair birçok yapılan hizmetlerde imzamın olduğu ve aynı zamanda yaşadığımız ve Bursa'nın gülümseyen yüzü olduğu için o gülümsemesini devam ettirmek adına Nilüfer'den aday adayı oldum. Bu anlamda bir takım projelerimizde, bir takım yapmak istediğimiz, halkımıza hizmet anlamında vermek istediğimiz projelerimizle yola çıktık ekibimizle beraber. Tabii bundan sonraki süreçte ilk etapı geçmek çok önemli. Daha sonrasında adaylaştığımızda çıtanın çok yüksek olduğu, özellikle Bursa'da, Nilüfer'de çıtanın çok yüksek olduğu belediyecilik anlayışını daha da yukarıya çıkartabilmek adına emek vereceğiz. Ekibimizle beraber, vatandaşlarımızla, halkımızla beraber bu çıtayı daha da yukarıya çıkartacağız diye düşünüyorum. Nilüfer aslında kent olarak Bursa'da, büyüyen Bursa'da bir cazibe merkezi haline geldi. Bu cazibe merkezi haline gelmesiyle beraber de tabii çok yoğun bir şekilde nüfus artışı meydana geldi. Yapı ile ilgili yapı stoku çok arttı. Aslında bu kolay ulaşılabilir bir kenti veya daha yaşanabilir bir kent olmaktan aslında Nilüfer'i biraz uzaklaştırmaya başladı. Bu anlamda belki Nilüfer'le ilgili bu cazibe merkezi olmasından kaynaklı bu yoğunluğu yayarak, belki yoğunluk olmasına rağmen insanların yaşamını daha rahat yaparak, daha rahat olmasını sağlayarak belki yaşam kalitesini yükseltmek en önemli projelerden birisi olmalı diye düşünüyorum.